Türkiye'nin üretici toptan kadın giyim firması Kazee'den tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için tüm videolarımızda belirttiğimiz toptan internet sitemizden online olarak kolayca nasıl alışveriş yapabileceğinizi sizlere gösteriyor olacağız. Toptan ilgilenen butikçi mağaza sahibi müşterilerimiz için büyük bir kolaylık sağlayan internet sitemizden sizler de kategori kategori tüm modellerimizi detaylıca inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Videomuzun devamında sizlere hepsini gösteriyor olacağız. Evet, ilk etapta Google'a www.kazeeofficial.com yazıyoruz ve ilk linkimize tıklayarak toptan internet sitemize giriş yapmış oluyoruz ve karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Sol üst köşemizde dil seçeneklerimiz bulunuyor. Pek çok dil seçeneği var. Türkçe, İngilizce, Arapça, Fransızca gibi sizler de seçebilirsiniz. Biz Türkçe olarak devam edelim. Hemen alt kısımda koleksiyonlar. Buradan seçeneklerimizi yine sizlere göstereceğiz. Lale'deki iki mağazamız mevcut olduğu mağazalarımız kısmına tıklayarak yine mağazalarımızla ilgili detaylıca adres bilgisi de görebilirsiniz. Videolarımız ve ekibimiz kısmı var. Ekibimize kısmına tıklayarak da direkt WhatsApp üzerinden de arkadaşlarımızdan detaylıca bilgi alabilirsiniz. Yine kullandığınız dil seçeneklerine göre benim de WhatsApp'ım burada. Aynı zamanda buraya tıklayarak da direkt benimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Ama bugünkü videomuzun amacı zaten sizlerin siteden nasıl sipariş verebileceğiniz. O yüzden ilk olarak hemen şöyle sitemize bir göz atalım. Sitemiz bu şekilde kategori kategori olarak da rahatlıkla inceleyebileceğiniz ve kendi mağazanızda, butiğinizde yer verebileceğiniz ürünleri detaylıca görebileceğiniz bir kolaylık sağlıyor sizler için. Gelin hep beraber bir kategori seçelim. Dilerseniz arama motoruna yazarak, dilerseniz de koleksiyonlar bölümünden seçebilirsiniz. Biz hemen arama motoruna yazalım. Gömlekle ilgileniyorsunuz. Gömlek olarak burada hemen arama motoruna yazıyoruz ve karşınıza gömlek takımlarımız veya gömlek modellerimiz çıkıyor. Buradan ürünlerimizi detaylıca inceleyebilirsiniz. Hemen bir modelimize girerek daha detaylıca bilgi vermek istiyorum. Renk seçenekleri olan modellerimiz. Renk seçenekleri birlikte tek renk olan modellerimiz ise bu şekilde tek renk olarak karşınıza çıkıyor. Hemen renk seçenekli olanlardan bir tanesine giriyoruz. Sağ alt bölgesinde renk seçenekleri de gözüküyor. Beden aralıklarını da burada görebilirsiniz. Bu modelimizde 38, 40, 42, 44 olarak 4 adet bulunuyor paketimizde. Yine ürün özelliklerimizi görebilirsiniz. Yıkama talimatımızı alabilirsiniz. Dilerseniz WhatsApp üzerinden de direkt buradan arkadaşlarımızı seçerek siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Veya beğendiyseniz ürünümüzü fiyatıyla, kumaşıyla, bedeniyle ve renk seçenekleriyle ilgili tüm bilgilere baktıktan sonra sepete ekle seçeneğini ekleyerek sepetinize ekleyebilirsiniz. Toptan alışverişlerinizde sitemizden en az 300 dolar sipariş vermeniz gerekiyor. 300 dolar ve üzeri sipariş oluşturmamız gerekiyor. Şimdilik bu ürünümüz sepetimizde kalsın. Gelin biraz da farklı kategorilerde modellerimizi inceleyelim. Eşofman takımlarımızdan, elbiselerimizden, aksesuar bölümümüz olan çantalarımızdan da siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Arama motorumuzun yanı sıra bu şekilde ana sayfamızda da triko, bluz, gömlek, pantolon, elbise, dış giyim, hırka, etek olarak firmamızda mevcut olan modellerimizi detaylıca görebiliyorsunuz. Eşofmanlarımıza tıklıyoruz. Burada da modellerimiz yine mevcut.
Renk seçeneklerimiz, beden aralıklarımız, bu ürünümüz small, medium, large. Yine renk seçeneklerimiz bulunuyor. Aynı zamanda sizler de talepleriniz varsa aşağıda fiyatı düşünce haber ver butonuna da tıklayabilirsiniz. Renkleri de yine değiştirebiliyorsunuz. Bu modellerden de bir renk sepetimize hemen ekliyoruz. Sepetimiz şu anda 204 dolar. Bir model daha sepetimize ekledikten sonra nasıl tamamlayacağınızı da sizlere göstermek istiyoruz. Hemen farklı bir kategorimize girelim. Bir de pantolon modellerimize göz atalım. Burada da yine pantolon grubumuzu detaylıca görebilirsiniz. Kot modellerimiz, renk seçenekleri olan modellerimiz küçük beden, büyük beden olarak tercih edebilirsiniz. Bu modelimiz 42, 44, 46, 48 beden aralığında. Tek ürün fiyatı 20 dolar olarak ve pakette 4 adet olduğu için 80 dolar oluyor paket fiyatı. Sepetimize bu modelimizi de ekliyoruz. Sepetimizde şu anda 284 dolar oldu modelimiz. Şimdi penye grubumuza gidelim. İlkbahar yaz koleksiyonumuzu açtığımız için biraz da penye grubumuzdan sizlere göstermek istiyoruz. Sitemizde de tüm modellerimiz mağazamıza geldikten sonra hemen sizler için çekimleri sağlanıyor ve bu şekilde sitemize renk seçenekleri birlikte yükleniyor. Güncel modellerimiz. Buradan da yine ürünlerimizin renk seçeneklerini filtreleyebiliyorsunuz. Pek çok renk skalamız da bulunuyor aynı zamanda. Dilediğiniz renk tonunda ürünler varsa da filtreleme seçeneği sizlere büyük bir kolaylık sağlar. Buradan da dijital desenli modellerimizden bir tanesi sizler için sepetimize ekleyelim. Yine tüm beden aralıklarını görebiliyorsunuz buradan. Şu an 326 tutarına ulaştık. Hemen sepete git seçeneğine tıklıyoruz ve sepetimize gidiyoruz. Burada yine aynı zamanda son olarak sepetimize eklediğimiz modelleri bir kere daha göz atabiliriz. Eğer sizler için de tamamsa sağ köşede satın al butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Ve burada karşımıza giriş yap veya üye ol gibi seçenekler çıkıyor. Zaten üyeyseniz direkt giriş yapabilirsiniz. Üye değilseniz üye ola. Üye olmak istemeyerek devam etmek istiyorsanız da üye olmadan devam ete tıklıyorsunuz. Biz hemen giriş yapıyoruz sizlere kolayca gösterebilmek için. Devam seçeneğine basıyoruz. Bu şekilde karşınıza yine bir tablo çıkacak. Biz sizler için bu tabloyu doldurduk ama hemen yine bahsedelim. İlk başta bireysel seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında adresinizi yazabiliyorsunuz. Bulunduğunuz yerin posta koduna giriyorsunuz. Girelim hemen. Sonrasında ülke, şehir, semt seçimleri yapıyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışından sipariş verebileceğiniz için pek çok ülke, pek çok şehir seçeneği bulunuyor. Bizler Türkiye'yi seçtik. Hemen İstanbul'da seçelim.
Fatih yapıyoruz. Bu şekilde sonrasında kaydete tıklıyoruz. Başarıyla güncellendi diye zaten sizleri yönlendiriyor sitemiz. Sonrasında devam seçeneğine tıkladıktan sonra karşınızda bu şekilde bir tablo oluşuyor. Sizler ödemeyi Türkiye içerisindeyseniz eğer kredi kartı veya banka transfer havale olarak gerçekleştirebilirsiniz. Yurt dışındaysa da pek çok farklı seçenekten Western Union, RIA, MoneyGram gibi Zolotaya Korona, UPT, Kontak hangisi sizin için daha kolaysa seçiyorsunuz ve daha sonrasında siparişi tamamlaya tıklıyoruz. Ve tabii ki burada kart bilgileri oluşturmamız gerektiği için kart bilgilerimizi giriyoruz. Burada da kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, kartın üzerindeki ay, yıl ve arka bölgesinde bulunan CVC yazdıktan sonra kart seçeneklerinizi girdikten sonra sipariş tamamla butonundan da gönül rahatlığıyla siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında zaten yine sizlerle satış arkadaşlarımızdan bir tanesi hemen iletişime geçerek siparişinizin durumuyla alakalı da detaylıca bilgilendirmeleri sağlıyor olacak. Siparişimizi seçtikten sonra sepetim kısmında zaten yine seçtiğimiz tüm ürünleri görebiliyoruz. Aynı zamanda sitemiz sizlere şöyle bir güzellik de kolaylık da sağlıyor. Siparişinizi tamamlamadan siparişinizi ön sipariş olarak da bizler sistemimizde görebiliyoruz. Ön sipariş olarak da siparişlerinizi yine görüyoruz. Daha sonrasında sizler direkt bizimle iletişime geçerek veya artık siparişinizi tamamlamak istediğiniz noktada notlar kısmına da aynı zamanda satıcılardan dilediğiniz satıcıyı seçebiliyorsunuz. Mesela Selen olarak ekleyebilirsiniz veya diğer arkadaşlarımızın isimlerini ekleyip kaydettikten sonra zaten notlar bölümünde biz görüyoruz, o bilgilere ulaşıyoruz. Sonrasında sizin siparişiniz arkadaşlarımıza da iletiliyor ve bizim tarafımızdan da hazırlanıyor. Ön sipariş olarak sistemimize zaten şu an henüz tamamlanmadı şeklinde siparişiniz gözüküyor. Tamamlamak istedikten sonra da yine ürünlerimizi satın al kısmından devam ederek satışlarını gerçekleştiriyoruz. Sonrasında hem ön sipariş oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada kargo ile ilgili de sizlere seçenek sağlıyor sitemiz. Dilediğiniz kargoyu seçebiliyorsunuz. Burada yine bize notlar kısmına hangi kargo ile gönderilmek istendiğini de düşebilirsiniz notlar bölümüne. Ve %100 kredi kartı bilgilerinizi %100 güvenlik sistemiyle bir şekilde ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Bizler sizin herhangi bir bilginize ulaşamıyoruz. Ödeme aşamasından sonra da hiçbir bilginizi göremiyoruz. Direkt sizin bankanız aracılığıyla ödemeniz gerçekleştiriyor. Yani %100 güvenlik sağlıyor tüm müşterilerimize sitemiz bu konuda. Ön siparişi yapabiliyorsunuz. Dilediğiniz yöntemlerde ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Kredi kartı, transfer, havale, EFT şeklinde. Eğer yurt dışındaysanız yine aynı şekilde Zolotaya Korona, UPT, MoneyGram, Contact, RIA, Western Union pek çok farklı yerlerden bizlere ödemeyi gönderebilirsiniz. Kargo seçeneklerimiz de bulunuyor. Yine notlar kısmına belirtebiliyorsunuz. Şu kargo ile teslim almak istiyorum ürünümü şeklinde. Ödemeyi tamamlamadan önce ön sipariş oluşturursanız yine notlar kısmına da düşerseniz zaten arkadaşlarımız onu bize iletilmesi gerektiğini anlayacakları için hemen siparişiniz bize iletilecek WhatsApp üzerinden. Bizler sizin siparişlerinizi oluşturacağız. Eğer stoğumuzda eksik varsa zaten sizleri bilgilendireceğiz. Eksik yoksa da siparişinizde bir problem yok diye size dönüş sağladıktan sonra sizler yine bu kısımdan siparişinizi dilerseniz tamamlayabilirsiniz ve belirttiğimiz gibi güvenli bir şekilde de alışverişinizi yapabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, sizler de gayet kolay bu şekilde siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bugün de videomuzda detaylıca nasıl sipariş verebileceğinizi göstermiş olduk. www.kazeeofficial internet sitemizi ziyaret edip siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.